Jisoo ve Lisa V Live yayınıyla hayranları şaşırttı, bir yandan Lisa'nın kedileriyle oynarken bir yandan sorulara cevap veriyorlardı, yorumlardan bir tanesi komik olduğu için Lisa'nın dikkatini çekti. Lisa soruyu yüksek sesle okudu, Jisoo'ya döndü, soruda yazan şey eğer Jisoo ile evlenemezsem Dalgom ile evlenebilir miyim, yazıyordu. Jisoo düşündü, şok olmuş gibi görünüyordu, sonra hayır diye bağırdı. Lisa gülmeye başladı, Jisoo sözünü bitirmemişti, biraz kızgın ifadesiyle hayır dedi, sonra Lisa alkışlayarak ne kadar komik olduğunu söyledi. Lisa aynı soruyu tekrar sordu, Jisoo söz konusu Dalgomsa, Dalgom benim dedi. O benim oğlum dedi. Sizin düşüncelerinizi yorumlarda belirtin, her neyse bye bye.